Belgrad, Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği noktada olan bir şehirdir. İki bölümden oluşur. Belgrad ve Zemun şehri. Belgrad'ın ortasında Kalemegdan olarak adlandırılan büyükçe bir kaledir. Kanuni Sultan Süleyman'ın fethettiği bir kale. Ve içerisinde saat kulesidir, ondan sonra cami kalıntılarıdır bulunan bir yer. Ama şehrin içerisinde kozmopolit bir hava eser. Ve şehirde özellikle 19. yüzyıl dokusuna sahip çok güzel, mesela bizim Beyoğlu'nu andıran yerleri mevcut. Ve aynı zamanda şehrin bohem hayatının yaşandığı, aynı bizim işte Beyoğlu gibi olan öyle mahalleler var. İşte Nevizade Sokak gibi. Orada mesela yılbaşını özellikle tavsiye ederim Belgrad'a gidilmeyi. Çünkü Balkanlarda eğlencenin en güzel yaşanabileceği, en çok müziğin dinlenebileceği yer Belgrad'tır. Mesela o yüzden Goran Bregovic bütün müzik dünyasını Belgrad'daki Çingene müziklerine ve yerel halk motiflerine borçludur. O yüzden mesela yılbaşında bir seyahat planı yapılırken mutlaka Belgrad'da yılbaşı olağanüstü geçer.